Herkese Hayatımız Oyun ekibinden merhaba arkadaşlar, ben Berke. Ve bugün e, Solar Survival videosu çekeceğiz. Tabi Minecraft bir nokta bire geçtik. Şunu göstereyim. Şurada sol üst köşede Minecraft bir nokta bir yazıyor. Evet ve şu an kar yağıyor İzmit'te.
Arkadaşlar ben geldim.
Evet, kardeşim Eren.
Yemeğimi yiyeyim hemen geleceğim. Olur mu abi?
Olur olur, hadi git. Ee, tabi şey oldu.
Dur osurayım. Osurup biliyorsunuz.
Ya osurma be.
Şaka.
Ha, İzmit'te kar yağıyor şu an arkadaşlar. Yerler falan, her yer kar tuttu. Ve hafta sonu Kartepe'ye gidiyoruz. Daha doğrusu yarın. Yok. Okullar kapanınca, pardon. Okullar kapanınca Kartepe'ye gidiyoruz.
Ve arkadaşlar gel.
Ve bugün cumartesi. on dört on dört Ocak cumartesi bugün.
Oha.
Evet.
Oha. Dört tane saplık düştü.
Düşemez mi oğlum?
Düşemez.
Anlama, anlama, anlama,
Adam orada.
Bieber Justin, bir seni kastın.
Birisi kastı.
Nefret ediyorum senden, bunu bilesin. Türkiye'de geri zekalı fanın çok, sana küfür ettim. Ortamı gerdim. İnşallah.
Aynen anneanne.
İnşallah başına bir şey gelmez. Don mu? Vay. Marmara'da hem kar hem don. Ne gülüyorsun oğlum ya?
Öl. Şimdi bas.
Ne gülüyorsun ya?
Bilemez miyim?
Gülemezsin. Uh, tuttum.
Tuttum.
Dur şimdi şuraya kır. Kır şurayı.
Bunu şuraya böyle. Hastası yüzüne. Biliyor musun?
Biliyorum biliyorum.
Oğlum bu işte.
Aha. Bir alır Justin, bir seni kastın. Nefret ediyorum senden, bunu bilesin. Türkiye'de geri zekalı fanın çok, sana küfür ettim. Ortamı gerdim.
Çok iyi.
Bırak müziği olduğu yerde kalsın. Saçlarını öne tarayan bir malsın.
Altı tane saplı.
Evet.
Hayır.
Ee, kurallar forumda belirtilmiştir. Objektifler sizin solunuzda diyor. Evet. Objektifler orada. Şu kek, şu karpuz, şu bedrock, şu ağaç. Ağaç git lan. Şu ağaç. Vay!
Şu an şuradaki abi.
Aynen değil mi abi? Değil mi abi?
Aynen.
Değil mi abi?
Tabii suyu kırmayalım mı? O var.
Suyu gıyleyeyim.
Abi dur. Allah.
Suyu gıyleyeyim. Suyu gıyleyeyim.
Sana o su işimize yarayacak.
Suyu gıyleyeyim.
Ben seni beğeniyorum.
Suyu gıyleyeyim.
Götüne geliyor.
Aha, ahay, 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 ahay.
Ahay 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 ahay. Şimdi bu işler zaten şey koymuşlar lav değil mi? Dünya ya buraya kesin lav koymuşlar.
Lav, aynen, aynen. Kesin lav vardır bu mutlaka. Altımızı kazmadım da. Yani dünya olduğuna göre büyük ihtimal magma vardır. Evet. Magma yerine lav koymuşlardı bunlar. Onun için dikkatli olmamız lazım.
Merdiven mi yapalım?
Evet.
İyi.
Küçük bir merdiven yapıyoruz.
Küçük derken.
Ve evet, indik.
Hani bir tane video izledik ya, küçük bir şeyler vardı.
Ee, silverfish, silverfish.
Onlardan da koymuşlar. Ha, silverfish. Silverfish.
Çok lanet yaratıklar ya.
Aynen. Çok sinir oluyorum onlara ya.
Çok lanet yaratıklar.
Yani birden karşına çıkıyorlar abi.
Değil mi abi?
Aynen. Allah'ım cookie'ye dikkat edin mi?
Cookie, cookie. Line. Mikrofon düştü.
Hayatımızın.
Arkadaşlar mikrofon değiştirdim bu arada. Hayatımız oyun. Evet.
Ne haber Mike? Berke.
Hayır. Evet, şöyle bir koyalım.
Bak.
Gökberk arkadaşım arkadaşımız şey oluyor. Yani Just Cause iki, Killing Floor ve The End Leg Gold The Gold End bilmem bilmem ne videosu çekmiş.
Ben Super Meat Boy
Ona da buradan sevgilerimi yolluyorum.
Ben Super Meat Boy üç şey, Super Meat Boy çıkıyorum.
Aynen, Super Meat Boy'un ikinci bölümü arkadaşlar gelmeyecek. Çünkü şey bilmiyorum. Böyle bir, bir kere videoyu daldığımızda on beş dakika geçiyoruz arkadaşlar.
Ama on beş dakika geçersek de ses.
Ve çok saçma oluyor gerçekten video. Onun için çekme.
on beş dakika geçersek de şey oluyor. Ses çıkmıyor.
Evet.
Ama Berk Özdemir'den
Ya ama artık e, YouTube on beş dakikadan fazla yapabiliyor. Biliyor musun onu?
ha
Evet, artık on beş dakikadan fazla oluyor.
ara sıra bizim hoparlör gidiyor zaten. O var.
Ya hoparlör gitse ne olacak oğlum? Bir dakika şimdi kapa çeneni, döverim seni.
otuz dakika olur mu?
otuz dakika değil mi? Şimdi bu video kaç dakikalık olacak? Ben niye bunu yaptım şimdi?
Kazmak için.
Hayır ya, tamam işte dünyayı böyle düzleştiriyorum. Al düzleştirdim, ne oldu?
Objektiflerin oraya git. Ya da şeye git.
Objektiflerin oraya aynen gideceğim, objektiflerin oraya ama bir dakika.
İlk dünyamız objektifler olsun.
Bir saniye. Dur, ne yapacaktım lan ben?
Cookie'yi kırma da.
Ya kır şunu gitsin ya, bir şey olmaz.
Abi. Yanlışlık yapma. O bizim yemeğimizdi.
Hayatımız oyun. Cave, evet. Hayatımız oyunun mağarası artık burası.
Tabii biz bu ya... Meşale çıkarsa çok iyi.
Oha, üç tane çıkmış lan.
Meşale çıkarsa çok iyi.
Meşale çıkarsa mı?
Aa, şimdi meşale diyorum ya kömür. Hatta çıktı.
Evet. Kömür bu, mutlaka vardır.
Bak.
Aha lava be. Oh. Ulan bak biraz daha öne gitseymişim demek lavaya dalış yapacakmışım. Lava jump yapacakmışım.
Bir de shift'e bastığında tam düşeceğin duruyor ya, o çok iyi.
Aynen.
Oyunun en önemli şey o zaten.
Aynen. En önemli bu burada arkadaşlar shift'e basarak gitmek. Ve kum gezegenine geçiş yapacağız. İnşallah.
Yaparız ya, yaparız. Şu Fatma Gül suçu ne? Fatma Gül ablası var ya. Yaparız yaparız. Her şeyi iki kere söylüyor. Tabii bunu şey yapmayalım da. Söndürmeyelim de işimize yarar. İleride. Değil mi?
Evet.
Biz demir bulursak üç tane kova yapacağız.
Oo, kırmızı mantar topla.
Aa bak şurada şey de vardı, gri.
Bir dakika. Şimdi bir torch yapalım. Torch. Torch.
Charcoal.
Charcoal.
Charcoal ne demek?
Bilmiyorum ki ya. Oo, arkadaşlar bir nokta birde şey oldu.
Aa Türkçe.
Evet, Türkçe oldu. Artı çok kötü bir şey oldu. Biraz daha azaltmışlar mesela şeyi, meşaleyi. Işığını biraz daha azaltmışlar.
Bir şey olmaz ya. Meşale meşaledir.
Baksana ama çok az. Bak buraya kadar oluyor en fazla.
O diamond.
Diamond lan. Oh iyi.
Şansa bak. Ama adamlar şimdi silverfish falan koyarlar. Dikkat et.
Hmm, bakacağız.
Bak birden bazı
bir nokta sıfırda silverfish çıkmıyordu.
o silverfish.
Ağzına sıçayım. Sikeyim silverfish'i. Lan! Çıkın lan! Çık! Çık lan!
Ya bunlar kim be oğlum?
Çık lan! Çık lan! Çık! Çık! Kendime bir de kılıç yapacağım ileride. Ağzına sıçayım. Bu nereden çıktı? Bu nereden çıktı? Bu nereden çıktı? Çıkın lan! Çıkın! Ağzınızı burnunuzu patlatırım ha. Ha, ne oldu lan? Bir tek sen kaldın.
Ne oldu lan? Kamil. Kamil Usta.
Kamiller.
Bak azıcık A yanlış şey yapıyorum.
Line.
Azıcık daha silverfish koymuşlar buna.
Uh! Line silverfish.
İki tane. Birisi bukta kaldı.
İkisi de burada kaldı. Kanki gelsene.
Kanki jumpingler.
Ya bak döverim seni. Neden bu kadar silverfish vardı dostum? Lanet olsun.
Hiç o senin tek o koca kafanda, o koca kafandan büyük olması.
Ben geçen Solar Survival oynuyorum, tamam mı?
Ha, bu zaten Solar Survival.
Ne işte ne buldum biliyor musun?
Ne?
Yeni bir mağara buldum. Bu dünyada. Mağara gibi bir yer. Şey var, kömür var bak burada.
Hayır.
Bak.
Biliyorum abi.
Burada mağara çıkıyor ileride bak.
Ben de gördüm oynarken. Arkadaşımla oynadım.
Aa doğru lan. Doğru aynen.
Ama video çekmiyordunuz.
Evet.
Ama hiçbir şey çıkmamış.
Ama o gerçekten çok zor oldu. Plut-, Pluto'yu bulduk ya.
Aynen.
The full diamond'tı be. Bir de şey vardı, şey vardı. Neydi onun adı? Ee, Tabi şeye yapıyorsun. İkinci, ikinci, ikinci boyuta gidiyorsun.
İçinde bir sürü dungeon var.
İkinci boyuta gittiğin gibi bir daha ışınlanıyorsun. Pluto'ya gidiyorsun. Yani böyle bir gezegene gidiyorsun. Full lapis lazuli bir gezegeni var. İşte full diamond gezegeni var. Çok güzel şeyler var.
Buz var.
Ha buz, buz, kar falan onlar var.
Full redstone var.
Aynen.
Varsa ama. Ona bakmadık. Değil mi?
Aynen. Redstone yok galiba.
Ama olursa iyi.
Şey var işte e, ne diyeyim.
Kömür var.
Kömür mü? Full kömür var mıydı?
Evet, kömür. Var galiba.
Yoktu oğlum.
Aynen.
Aynen.
Silmiş. Silmiş.
Ya sus bir be. Korkutmaya çalışma beni.
Adam olacak. Karşıya bir gidelim ama shift'e basarak git.
Aha.
Değil mi? Shift'e basarak. Bak dedim abi. Shift'e basarak git dedim, yoksa ölürsün. Değil mi?
Okey, burası açık kalsın. Burası manzara yerimiz olur.
Yok abi.
<laughs> Şöyle yapayım o zaman. Bak gidemeyeyim. Ya da dur lan. Şöyle yapalım. Şimdi yanlışlıkla düşeriz falan.
Şu an
Bak şöyle yapalım. Al sana manzara yeri.
aynen iyi. <laughs>
Put your hands up to the dance floor.
Aha! Gri mantar. Ağaçla yaparız.
Determinate.
Ağacını yaparız.
Determinate. Yaparız bir şeyler işte ya.
İkisinde de. Abi bu bir nokta sıfır mı bir nokta bir mi? Bakalım. E'ye bas.
bir nokta bir, bir nokta bir, F üç bak. bir nokta bir. Söyledim ilk videonun başında söyledim. Sen yoktun ama.
Aha! İkinci keyif.
Aha harbiden ikinci cave.
Burada da diamond çıkarsa şanslıyız.
Bence burada bir şey yok. Aynen. Determinate, determinate.
Niye hiçbir şey koymuyorsunuz? Boşver.
You are A B A, we are really together.
Tamam artık burada bir şey çıkmaz. Uuu, akşam olmuş.
Yok olmamış ama daha olacak.
Olmuş hatta.
Ops, kenarlara koymayacağım. Aha ağaç olmuş. Evet arkadaşlar, bu arada söyleyeyim. Sapling düşme derecesi arttırıldı ve saplingler daha çabuk oluyor. Onu söylemek istiyorum.
Öyle mi?
Evet, artık saplingler daha.
Daha iyi.
Bunun yanı olur mu böyle ağaç? Olur değil mi?
Olur. Ben de suyun tam oraya oralara koy. Daha iyi.
Yok, kenarlara koyacağım.
Kıralım şunu.
Artı şey yapacağız.
Stop pickaxe. Aa şey.
Ocak. Ocağı da buraya koy. Bir. Okey. Ve işte dediğim gibi ışık oranları azaldı.
Bu maksimum
Ocak da artık çok ışık vermiyor. Maalesef.
bu ma abi hani bir tane Mars modu vardı ya, bu o gibi değil mi?
Aynen Mars mod gibi.
Ama onda yeni moblar vardı.
Aynen uzaylı vardı onda.
Ve hepsinin içinde lav çıkıyordu.
Ama aynen bakıtla.
Bucket'la birlikte bir de düşün.
Galiba onlar lavdan yapılıyordur.
Aa.
Güneşe baksana bir. Buradan.
Bir dakika, şuradaki olmuş mu? Bak şimdi şu şu olur mu böyle?
Olur.
Ya ikisi de olur mu aynı yerde? Ha?
B- belki.
Ya sağda dursun orada.
Güneşe bak. Güneşe bak şimdi hatta.
O güneşe bak. Bir de e, uzağa bakma mesafesi arttırılmış, bir nokta sıfırda gözükmüyordu normalde orası.
Kıpırdıyor sanki. Güneş sanki kıpırdıyor. Şuna bak abi, değil mi?
Evet, üç boyutlu.
Üç bu üçte.
üç D gözlükleri takın beyler, üç D yapıyorum.
Burada üç şey modu var bir de.
Terminate, to terminate you, I really.
Mod değil yani. Bir diyeyim şeyde ben.
Arkadaşlar üç D gözlükleri olan söylesin. Bundan sonra belki videoları üç D çekerim.
Sen bir daha buraya istiyorsan üç.
Wow.
Gitti sandım. Bir daha oraya gitmeyin. Bence oraya.
Öyle yapacağım zaten. Şuraya mıydı?
Evet.
Okey. Şuraya da ışığı koyarız. Şimdi ben şu gezegene gitmeyi planlıyorum.
Şimdi
Ha şimdi. Ya video geçsin bir şey olmaz. on beş dakika geç, geçtiğinde bir şey olmuyormuş. Artık oluyor video. on yedi dakikalık video çekti ya şey. D C Üniversite çekti ya. D C Üniversite Multiplayer. Şey neydi? Deniz Yüksel. Ve koyduk onun videosunu. Artık yeni adminimiz Deniz Yüksel'le Çağatay Sarı. Berke Doğan adminlikten atıldı.
bir de
Başka kim atıldı lan? Yok, başka kimse atılmadı.
bir de yeni şeyini benim admin.
Ha?
Admin yardımcısı.
Aha sensin. Salak ya.
Tabii ya.
O zaman git bana bir tane çay getir.
Hı.
<laughs> Hadi bakayım, yardımcısın sen.
Salak daha sekiz yaşındayım. Bu çay, çayı üstüme dökeceğim Allah Allah. Çayı üstüme getirip sen içeceksin.
Olur. Efendim? Metro tramvay seferleri yapılamıyor mu? Neden yapılamıyor? Elektrik kesintisi yüzünden mi?
Lan.
Oha. Çok güzel.
Nasıl oldu? Spamlandı mı?
Evet, spamlandı. Karanlık ya.
Mesele koy abi. Ya ezikleri böyle öldürürüz.
Öldürürüz de nereye kadar?
Öldürer hoş. Mesele koy sen lan.
İnşallah arkamıza falan doğmazlar.
Zaten bir oğlum.
Şimdi bir jump yapacağım.
Jump ne?
Görürsün. Bir jump yapacağım.
Wow, jump.
Acıktığım için atlayacağım aşağı. Aha.
Adamın bebek doğar.
Adam lan.
Lava bu.
E'ye bas E'ye. E'ye, E'ye bas.
Bakın beyler şimdi ne, ne hale gelecek adam. Şık şık şık. Bu. Lay.
Hayatımız oyun keyif. Bence saatlikleri dışarıda bırak.
Ee, şunu koy. Şunu koy. Saplingleri orada bırakacağım.
Meşale koy.
Bir de şey yapacağım.
Meşale meşale.
Bekle bekle. Ne yağmış? Yılın ilk karı mı?
İstanbul'da ilk kez kar yağmış.
Her yerde ilk kez kar yağdı herhalde. Kartepe falan hariç. Tepelerde hariç. Şehirlerde ilk defa yağmıştır herhalde. Ee, ne yapacaktım lan ben?
Şu ses, şu klasik table burada ocak.
Evet.
Abi bu
Litvanya ve Romanya'dan gelen kar yağışı.
Abi bu bir nokta bir, ay bir nokta sıfır.
Evet arkadaşlar, bilginiz oldu. Efendim? Bir dakika sus. Tamam.
Abi bu bir nokta sıfır.
Habertürk'te mi?
Abi bu bir nokta sıfır.
Ha? Ne?
Bu bir nokta sıfır.
bir nokta bir salak aha.
Yani o zaman
Ana. Ha ben dil seçeneği yapmayı unuttum. Bir dakika arkadaşlar, dil seçeneği yapayım hemen. Aa.
İngiliz.
Şunu.
Görüyorsunuz arkadaşlar.
Single player'dan oynuyoruz arkadaşlar.
Game mode falan hiçbir şey yok.
Aynen. Mesela video oyunu arkadaşlar game mode açıyor. Yapıyor her şeyi, sonra geliyor.
Bu boş kalmış bu diyor.
İşte siz yokken, siz yokken böyle bir şeyler yaptık falan diyor.
Aynen.
Yani video oyunu kötüyle e, çıkarmak istemeyiz ama ya gerçeği söylüyoruz biz. Ya ama video oyunu biz de izliyoruz hani bayağı beğeniyoruz.
Tabi modla
Bayağı beğendim.
ben hiç beğenmiyorum vallahi. Game mode.
Sen beğenmiyorsun Eren, tamam.
Game mode istiyorum ben. Koyayım ben onların ağzına.
Ama adamlar gerçekten çok güzel anlatıyor.
Koyayım.
Açık açık.
Koyayım ben onların ağzına lan.
Sesleri de çok güzel çıkıyor.
Aynen. Ses ayarlıyorlar galiba.
Evet arkadaşlar, burada videoya son verelim. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.